Evet, herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Şu anda önümüzde gördüğünüz bir kağıt var. Bunu ben az önce anlattım. Birkaç dakika önce. Ha, e, hatırlamışsınızdır belki. Onu da yayınlayacağım. Şu anda ben ikisini peş peşe çekiyorum. Birazdan ikisini de yayınlayacağım. Ve hatırlarsanız bunu anlatmıştık. Şimdi ise floresan ampuller nasıl çalışır ona devam edeceğiz. Arkasını çevirelim kağıdımızın. Evet, boş bir kağıt açtım. Arkasını çevirdim daha doğrusu. Şimdi floresan ampuller şöyle çalışmaktadır. Evet, şimdi bir yere pembe kalem aldım elime. Ve şimdi ne yapıyorum? Tüpümüzü çiziyoruz. Artık biliyorsunuz floresan ampuller çok fazla kullanılmıyor. Ancak mantığını bilmeniz sizin için her zaman faydalı olacaktır. Şimdi böyle bir tüp var. Şurada iki adet giriş var. Şurada da iki adet giriş var. Ve bunların arası boş değil. Burada bir adet de filamen var. Bu filamenler çizdik şimdi. Ve içinde sarıyla değil ya da başka bir şeyle çizelim. Evet, şu sarı turuncu kalemimizi de çizelim hemen isterseniz. Burada civa var. Küçük bir damla toplu iğne ucu kadar bulunmakta. Sonra burada argon gazı. Genelde argon gazı kullanılır. Bazen kripton gazı kullanılır. O T beş, T sekiz işte o olaylara göre değişebilir. Ancak genelde argon kullanılır. Açıyoruz hemen kalemimizi. Bir de şimdi yeşil kalemimizi kullanalım. Şimdi şurada gaz var. Bunu ne diyelim? Argon gazı olsun. Dediğim gibi gazlar karışık da olabilir bazen. Başka gazlar da olabilir yerine. Şimdi bir de argon dedik. Evet, argon gazımız tamamdır. Argon gazımız. Evet, şimdi isterseniz hemen şöyle renklerine göre yazalım. Şimdi şu gördüğünüz argon gazı olduğunu belirtmek için R yazıyorum. Eşittir argon. Evet, bu şekilde. Şimdi e, şurada civayı da işaretleyelim hemen isterseniz. Bu neymiş? Evet, turuncu renk. Turuncu renk kalemimizi alıyoruz. H G. Evet, bu şekilde. Şimdi içinde bir de şuralarda fosfor var. Bu da pembe renkte mi olsun? Bunu da başka bir renkte yapalım isterseniz. İç, iç yüzeyinde olması için bu cam tüp oluyor. Şu pembe kısım cam tüpü ifade ediyor. Başka kullanmadığımız bir renk kullanalım. Sarı kullanalım isterseniz. Bu sarı değilmiş bu arada. Emin olduk ondan. Renkler biraz birbirine benziyor bildiğiniz gibi. Şurada da bir adet. Daha doğrusu bir adet değil de. Burada da bir fosfor kaplaması var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada dışarı taşmaması lazım. Ben biraz dışarı taşırdım. Ancak içinde olur sadece. Tamamdır. Evet, bu şekilde. Burada da fosfor tozu var.
Sarı kalemimizi alalım. Evet, fosfor yazalım. Tamam. Fosfor. Bu fosfor tozu şimdi isterseniz hemen mantığına geçelim. Şimdi şimdi siz ne isterseniz devremizi de kuralım bir tane kalemi. Mesela şunu alalım. Şunu olsun. Bunu direkt nötre gönderelim. Şunu ne yapalım mesela? Buna starterimizi bağlayalım. Dur, bu olmadı. Şurasında şey var. Bu arada şurası birleşik olmayacak. Yanlışlıkla buraya birleştirecek. Bu yanlış oldu. Şurada normalde olmaması gerekiyordu ama yapacak bir şey yok. Burası yanlış yani. Kapasitör işareti şu. Bir adet kapasitörden oluşur. Ve içinde bir tane gaz bulunur. Yine argon, neon gazı gibi gazlar bulunabilir starterimizin içinde. Diğer adı da marş motorudur. Evet, bu şekilde. Şimdi şunu da getiriyoruz. Şu ucuna bağlıyoruz. Ve burayı ne yapıyoruz? Burayı da hemen balastımıza götürelim hemen isterseniz. Balast şu bobindir balastım. Bunu da faza koyuyor, bağlıyoruz. Ve bu şekilde bir devre oluşuyor. Şimdi siz buna enerji verdiğiniz zaman şöyle bir şey olacak. Starterimizin kontakları kapanacak ve bu filamentler ısınacak. Bu filamentler ısındıktan sonra içindeki gazlar homojen bir şekilde dağılacak. İçindeki gaz ve şuradaki civa buharlaşacak ve tüpün içine yayılacak. Tüpün içine yayıldıktan sonra işte o zaman iletkenleşecek. Ancak floresan ampuller argon gazı bir kere tetiklediniz mi? Yani bu ampule bir kere bir start verdiniz mi? Burada çok düşük bir direnç olur. Yani neredeyse kısa devre. O yüzden aşırı akım çeker ve sigortanız atar muhtemelen. Atar mı atmaz mı orasını bilmiyorum ama aşırı akım çeker. Bu da floresan ampulün ömrünü çok fazla kısaltır. O yüzden balast gerekiyor. Balast akıma karşı koyan bir direnç. Yani akımı geçmesini engelliyor. Bir kısmının geçmesini engelliyor. Bir kısmını içinde tutuyor ve onu ısı enerjisine dönüştürüyor. Şurada ısı enerjisi olsun. Isı olsun şurada, evet. Isı enerjisine dönüştürüyor. Ve bu kaybolan enerjileri şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi biliyorsunuz bu kaybolan enerji ısı enerjisine dönüşünce bizim amacımız ısı enerjisine dönüştürmek değildi. Balast üzerinden faz farkını normalleştirebilmek için, yani oradaki harcanan enerjiyi azaltabilmek için şu fazla nötrümüz arasına şöyle bir tane şey yapalım. Kapasitör ekleyebiliriz.
Bu şekilde bir kapasitör ekleyebilirsiniz. Umarım ground'a benzer. O yüzden hemen şey yapalım. Şöyle biraz uzatalım. Evet. Kapasitör eklerseniz buradaki kapasitif enerji, daha doğrusu burada ısı enerjisini normal ışığa çevirmek için kullanabilirsiniz. Faz farkını azaltabilirsiniz yani. Böyle bir kapasitör kullanılmaz genelde. Onun yerine bir, e, biliyorsunuz öyle şeyler olur. Trafo gibi şeyler olur. Onun adını şu anda unuttum. Onlar sayesinde bu gördüğünüz harcanan enerjiyi, ısı enerjisini normal e, azaltabilirsiniz. Evet, şimdi biz konumuza dönelim isterseniz. Şimdi bunlar ısındığı zaman içindeki gazlar ve civa buharlaşır. İçindeki gazlar da homojen bir şekilde dağılır. Ve bu buradaki şey arasında bir ark oluşur. Yani buradaki argon gazı bulunan içinde starterimiz arasında bir ark oluşur burada. Bu ark bunun metal, bu bir metal, yani bunlar birbirine esnek, yani genleşebilen bir metaller. Bunları birbirine birleşir ve o zaman burada ısınır dedik. Ondan sonra içindeki gazlar homojenleşir ve ondan sonra bu starter geri çekilir, yani geri eski haline döner. Ve sonra direnç buradan buraya, yani içindeki civa falan üzerinden yürüyerek buraya geçer, buradan buraya. Ondan sonra bir ultraviyole ışıma yapar. Ultraviyole ışıma ise normal görebildiğimiz işimize yarayan ışın için fosfor tabakasını çarparak normal görebildiğimiz ışığa dönüşüyor. Bu şekilde. Bu arada her floresan ampulde fosfor tabakası yok. Mesela bazı bilirsiniz, ultraviyole floresanları var. Mesela onlarda fosfor tabakası olmadığı için öyle olmakta. Bu arada mesela diyelim bunun renk renk çeşitleri olabilir. Yeşil olabilir bu ampullerin. Onlar sadece fo- buradaki fosfor tozunla değişebilir. Yani içinde herhangi bir madde değişmez. Sadece fosforun rengi değişir. Bu şekilde. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hemen isterseniz bir floresan ampul açılışı yaparak videomuzu kapatalım. Evet, şimdi floresan ampulün fişini takıyoruz. Ve starter gördüğünüz gibi ışıma yaptı. Ve gördüğünüz gibi ampulümüz çalışmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi çalıştı. Ve şu anda ampulümüzün içindeki buradan elektrik akarak ampulümüz içindeki gazları iyice şey yaparak içindeki aydınlanması artacak. İçindeki gazlar iyice homojen bir şekilde yayılana kadar. Bu şekilde. Balastımız da bu şekilde bir balast. Şu anda ben kapasitör kullanmadım. Ancak çok gerekli olduğunu sanmıyorum. Zaten bu düşük wattlı şeyler olduğu için pek sıkıntı olmaz. Civa buharlı ampullerde gerekli olur daha çok. Bu şekildeydi. Şimdi çıkarıyorum fişini ve tekrar takıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Evet. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.